Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Türk Hava Yolları ile ilgili kısa bir teknik analiz çalışması yapacağız. Hem size kısaca tekrar hatırlatmak adına şöyle finansallarını tekrar bilgilendirme yapacağım size. Çünkü hissemiz oldukça ucuz. Şimdi geçtiğimiz pandemi döneminde oldukça güzel yönetti diyebilirim dünyadaki emsallerine göre. Çünkü zaten şirket kargo taşımacılığında bu bulunduğu coğrafi konumun özelliğini net bir şekilde kullanma arzusu güdüsündeydi. Ve bu projeleri gerçekleştirirken de önemli bir atak sayesinde pandemi döneminde yaralarını sarma fırsatı buldu. Diğer şirketlere ciddi miktarlarda devletler kaynak aktararak ayakta tutmaya çalışıyor. Ama Türk Hava Yolları süreci çok iyi yönetti ve çok kısa bir sürede uçakların çoğunu, kullanamadığı uçakların çoğunu kargo uçaklarına çevirerek dünya üzerindeki en iyi iş yapan 5 şirketin arasına girmeyi başardı. Bu çok gerçekten güzel bir başarı diyebilirim. Önümüzdeki dönemde şöyle baktığımız zaman şirketin toplam kaynakları 191 milyar TL seviyesinde toplam kaynağa sahip ve şirket yaklaşık kasasında nakit olarak 16,5 milyar TL civarında kasada nakiti bulunmakta. Bu ne demek? Şirketin 3. çeyrek zararı olan 5 milyar TL bölgesindeki zararın kaynakta, yani kasasında net bir şekilde rahatça karşılayabildiğini, yani kısa vadede bu zararı rahat rahat karşılayabildiğini görmekteyiz. Şirketin piyasa değeri bölü defter değeri dediğimiz oran yaklaşık 0.38 bölgesinde. Bu ne demek biliyor musunuz? Şirket şu an mesela 12 TL ve şirketin piyasa değeri bölü defter değeri dediğimiz oranın gerçek değerine, yani şirketin defter üzerindeki değerine ulaşabilmesi için yaklaşık %260 dolayında yükselerek 31.60 bölgesine kadar gelmesi gerekecek. Çünkü şirketin gerçek değeri 31.60 seviyesinde. Gerçekten ciddi bir rakam bu. Önümüzdeki süreçte yabancı alışının zayıf olmasından kaynaklı bir değer kaybı söz konusu. Bu tabii dünyada gerçekleşen bir durum. Ama şöyle genel itibariyle bakarsak şirketin oldukça sermayesinin de düşük olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki dönemde belki sermayesini 5 milyar TL seviyesinde yükseltmek isteyebilir. Şu an 1.380 diye hatırlıyorum sermayesini. 1 milyar 400 milyon seviyesinde. Bu sermayeyi önümüzdeki dönemde muhtemelen arttıracaktır. Tabii şirketin bu şekilde büyük miktardaki zararı birazcık korkutucu gibi gözükse de önümüzdeki süreçte zaten bu sürecin yavaş yavaş en rahat atlatacak havayolu şirketlerinin başında geliyor diyebilirim size Türk Hava Yolları. Şimdi Varlık Fonu'nun açıklaması oldu. Yaklaşık %49'un kendisinin elinde şu anda. Varlık Fonu bu durumu önümüzdeki dönemde asla satmayacakları ile ilgili bir paylaşımda bulundular geçtiğimiz haftalarda. Ve önümüzdeki dönemde şirketin henüz sermaye enjeksiyonuna ihtiyacı olmadığı ile ilgili bir açıklamaları da oldu. Ve bu zaten finansal duruma baktığımız zaman da net bir şekilde ortada. Şirketin bekleyen uçak siparişleri vardı. Bunları da geçtiğimiz aylarda önümüzdeki yıllara doğru kaydırdılar. Ödeme sıkıntısı yaşamamak adına önlem amaçlı. Tabii piyasa şartları önümüzdeki dönemde düzelmeye başlarsa muhtemelen tekrar öne çekilebilir tarihler. Çünkü birçok havayolu şirketi de aynı şeyi yaptı. Bazıları siparişlerini iptal etmek zorunda kaldı.
Şimdi hissede kısa vadede baktığımız zaman birazcık rahatsız edici olabilir yatırımcıları. Hiçbir şey kazanamıyoruz gibisinden. Şimdi 3 aylığa baktığımız zaman şirketi 9,5 seviyesinden 12 bölgesine kadar yükselişinde emeklilik fonunun, Deutsche'nin ve Citi'nin alışları vardı. Citi'nin bir miktar ara sıra giriş çıkışları mevcut ama genel itibariyle en kötü zamanda bile 100 milyonun altına elindeki lot miktarını düşürmedi. Bu şirketin en iyi zamanında bu şirket defter değerinin bile üzerine çıktığı zamanlarda Citibank'ın elinde yaklaşık en fazla 320 milyon lot olmuştu. Yani piyasadaki bütün lotu süpürmüştü. Genellikle de bu seviyeye ulaştıktan sonra da ya piyasa şartları kötüleşiyor ya başka bir şey oluşuyor. Biliyorsunuz 8 senedir bu ülkenin başına gelmeyen kalmadı. Yani bir şekilde bunlar o elindeki lot miktarlarını bulunduğu şu anki bulunduğu konuma kadar düşürüp sonrasında tekrar eski seviyesine çıkarttılar. Yani bu daha önce dediğim bu 320 milyon seviyesinden önceki bir dönemde, yani 2012 dönemiydi yanlış hatırlamıyorsam, hissede mesela Türk Hava Yolları'nda Citibank 270 milyona kadar çıkıp sonra tekrar bu konuma düşmüştü. Yani o zaman da bir 4,5 TL seviyesinden 20 TL seviyesine çıktığı dönemde mesela o zaman da. Dediğim gibi şirketin şu an mevcut pozisyonda bu görmüş olduğunuz kurumlar hissede ana hissedarlar ve ana ortaklar. Önümüzdeki dönemde yine hissenin yukarı yönde ivmelenmesini yine bu kurumlar sağlayacak. Ve önümüzdeki dönemde yıl sonu bilançosunda belki bir sürpriz yapabilir. Çünkü kargo taşımacılığından şirket epey bir destek buldu. Bir de son dönemde uçuşların da birazcık açılmasıyla Türk Hava Yolları'nın son bilançoyu, yani son gelecek olan çeyrek bilançosunda birazcık sürpriz yapma ihtimali olabileceğini tahmin ediyorum. En azından zararın daha da düşebileceğini yorumluyorum ben. Yani bu hisse gerçekten güzel bir şirket. Oldukça ucuz. Yani şu an baktığınız zaman %260 dolayında bir primlenme potansiyeli taşıyor. Kâra geçtikten sonra başlayacaktır bu işlem. Belki kısa vadede bir şey kazandırmaz ama buraya koyduğunuz, bu seviyeden koyduğunuz bir yatırım size 2 sene içinde, en geç 1,5 sene, 2 sene içinde, benim tahminim bu şekilde çünkü pandeminin sürecini atlatma durumunun tam kapasiteye ulaşma durumunu bu döneme denk gelmesini varsayıyorum ki Türkiye'nin en önce turizm konusunda olsun ve ticaret konusunda olsun en iyi konumda olacağını ve emsallerine göre en iyi durumda olacağını düşünüyorum ben. Bu da Türk Hava Yolları'na da çok büyük faydası olacak. Yani kısa zamanda toplanacak. Türk Hava Yolları'nın şöyle yabancı girmeye başladığı zaman genel itibariyle yaklaşık 8-9 ay gibi bir sürede hisseyi 3-4 katına çıkarabildiğine ben çok kez şahit oldum. Bu yüzden bu kısa vadede sizi rahatsız etse bile 1,5 senede hisseden 2 kat 3 kat kazanma gibi bir potansiyel var. Yani bunu bir yatırım aracı olarak düşünebilirsiniz. Şu an hala fırsat var. Şimdi hissenin teknik olarak kısa vadede neler olabilir diye bakarsak Hissede emeklilik fonu ve Deutsche Bank'ın pozisyonlarını görüyorsunuz. 12 milyon civarında emeklilik fonu. Deutsche Bank'ın aslında 20 milyondu. 10 milyonunu geçtiğimiz ay sattı. Bu 3 aylık takas. Şurada yazıyor gördüğünüz gibi 3 aylık son görüntü. Citibank son 3 ayda sadece 3 milyon lot ekside. Herhangi bir işlem yapmıyor gördüğünüz gibi. Artık satış tamamen durdu. Sadece yeni fon arayışı peşinde hisse. Bir ışık görmeye çalışıyorlar kısa vadede daha doğrusu. Çünkü hava yollarına dair dünyada çok büyük olumsuzluklar var. Gördüğünüz gibi aylıkta Deutsche Bank'ın 10,5 milyonluk satışı var. Yani aslında az önce 3 aylıkta gösterdiğim son 3 ay içinde 20 milyon girmiş. Yarısını şu an vermiş görünüyor son ay içinde. Zaten hissenin 13 bölgesine yakın bölgeden geri gelmesinin sebebi buydu muhtemelen. İş yatırımın gördüğünüz gibi en iyi alıcı olduğunu görüyoruz. Burada da gördüğünüz gibi zaten ilk en iyi 5 ortağın üçüncüsü şu anda iş. Gördüğünüz gibi onların satışlarını Citibank'ta Deutsche'nin bir miktar satışını da son bir ay içinde Citibank karşılamış gördüğünüz gibi. Emeklilik fonu son ay içinde zayıf almış. Yani hisse aslında 9,5 liralardayken 10 bölgesinde civarındayken yüklü miktarda emeklilik fonunun girişi söz konusuydu. Şu an yatay herhangi bir çok önemli bir diyebileceğim bir pozisyon değişikliği bulunmamakta. Şurada daha net görünüyor bakın. Son 3 ay içinde ilk 5 kurumun piyasada yaklaşık 15 milyon lota yakın lot topladığını görüyoruz. Bu ciddi bir oran diyebilirim size. Şöyle hisse fiyatıyla çarptığınız zaman yani hissenin ucuz olduğunun büyük fonlar farkında ama birazcık daha kısa vadedeki diğer şirket hisselerindeki işlemlerini kâra çevirip ondan sonra gelmeyi yeğliyorlar diye tahmin ediyorum. Onlar da bir şeyler görmek istiyorlar toparlanma namına. Şimdi önümüzdeki dönemde bu 12 TL gördüğünüz gibi güzel bir destek seviyesi hissede. Bunun altında fiyatlama hissede kısa vadede alım fırsatıdır. Bu hisse bu 12 bölgesinden tepkiyi alırsa ilk hedefi 12.60 bölgesi olacak. 12.60 bölgesini kırarsa da önümüzdeki dönemde 14.40'a kadar gitme ihtimali olacak hissenin. Ama 12.60 üzerindeki fiyatlamayı genellikle dediğim gibi yabancı yatırımcının isteğine bağlı. Onların yabancı yatırımcı takaslarında gördüğümüz oranlarda 30-40 milyon gibi net alışlar Citibank ve Deutsche Bank'tan 30-40 milyon gibi, bunları siz de takip edebilirsiniz. Alım yapmadığı sürece hisse kısa vadede tekrar kar satışıyla karşılaşma ihtimali çok yüksek. Tekrar görüşmek üzere. Bol kazançlar, iyi haftalar.